Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videoda ikon takası görevlerini yapıyoruz. Sadece benim paketlerim yok, arkadaşlarım paketleri de var. Bol bol gameplay var. İyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler. Evet, ben bir hata yapmışım. İlk maç gitti, o yüzden ilk maçı kazanmış bulundum ama sorun değil. Zaten devamında biz yine maçlarımızı yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bundesliga ile başlıyorum. Bundesliga kadrom bu şekilde. Kadronuzda ilk sahibi olduğunuz oyunculara ihtiyacınız var. 1, 2, 3, 4 zaten ve bir tanesi de şu olsun mesela. Bunu da ilk sahibi olmam lazım. Evet. Bu oyuncunun da ilk sahibiyim ve bu şekilde minimum 5 oyuncunun ilk sahibi olmanız lazım bu modda ilerleme kaydedebilmeniz için. Ve Bundesliga kadrosuyla başlıyoruz. Premier Lig, Fransa, Serie A ve La Liga ile beraber 5 tane token alacağız ve ilk maçtan karşımıza bir Fransa kadrosu geldi. En zor kadro Fransa kadrosu. Onlara karşı zorlanmanız çok muhtemel. Ama yine kazanabiliriz tabii ki. Bu modda ilk golü atan genelde rakibine quit attırıyor. Yani rakipler quit atıyor ilk golü yiyince. Atmayanlar da oluyorlar ama sorun değil. Hızlı bir şekilde bitirmek için tabii ki ben de insanların zamanlarını baltalamamak adına ilk gol yedikten sonra quit'i atacağım her maçta. Ve başlayalım bakalım. Rashica. Vuralım Gnabry. At quit aniden. Teşekkür ederim Nanis. Evet, 2 oldu. 4 tane daha galibiyete ihtiyacımız var. İkinci maçta yine mi Fransa? Yok. Almanya geldi. Almanya bir tık daha kolay oluyor. Ama belli olmuyor tabii. İlk gol yediğiniz için genelde kimin quit atacağı belli olmuyor. Kim kimi yenerse artık. Hadi artık gelsin şu gol. Kruse. Evet. Ne geldi? Oo, Premier Lig geldi. Hem de güçlü Premier Lig geldi. Kingsley'lerden Coman. Bir quit daha attırıyoruz. Güzel. Şimdi 4 oldu. 2 maç kaldı burada. Evet. Bir Bundesliga daha. Şansımıza Bundesliga geliyor sürekli. Bu güzel bir şey. Max Kruse, Rashica, kaleci olmadı be. Kruse, evet. Atmayacak mı? Attı, güzel. Bir tavsiyem de şu olur. Bütün oyuncularınızı ileride kal verebilirsiniz. Sonuçta ilk gol atmak için oynuyoruz. Dün ana hesabımdayken bir rakip öyle yapmıştı ve 4'e 1 yakaladı beni normal bir hücumda. Bu da bir tavsiye olsun. Kullanabilirsiniz ve biz şimdi son maçımıza çıkacağız. Bundesliga ile belki de ama belli olmaz. Adam Güzel. Evet, burayı kayıpsız atlatmayı başardık gibi gözüküyor. Hemen bakalım Bundesliga bitti mi? Bu arada attığınız quitler mağlubiyet olarak yazmıyor. O yüzden çok rahat bir şekilde quit atabilirsiniz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Rekordunuzu etkilemiyor. Evet, ağlamıyorum şu an. Damla damlattım gözüme. Evet, Bundesliga'yı bitirdik. Şimdi ilk ikon takasımızı aldık. Sırada ne olsun? Serie A olsun. Serie A da zor. Aslında ben La Liga'da çok zorlandım kendi hesabımda. Hangisini yapalım ya? Bir bakayım. La Liga'ya gideceğiz. La Liga'ya bakıyoruz. La Liga'da neler var? Onlara bir bakalım. David Silva. O Militao falan da var. Inaki çok önemli. Diego Carlos, Moreno. Tamam, savunmamız iyi. Felix'imiz var. Kiralık oyuncularımız da bu arada kiralıkları gitmiyor. Teknik direktör atayıp devam edeceğiz yolumuza arkadaşlar. Ne geldi? İtalya geldi. Evet. Inaki Williams. Galibiyeti aldık. Montana Esports. Peki. İspanya geldi. Inaki'nin gold'u var. Dembele, Dembele, tehlikeli Dembele. Inaki çok iyisin. Bir de çalım. Bir de plase. Çok güzel. Plase vurmadık ama olsun. At quit'i. Atmadı ya. Niye öyle yaptı bak şimdi. Attı evet. Oo, ne kadar kolay kadrolar geliyor. Geceleri zor herhalde. Bu arada Bailey'nin kiralığını yapabilirsiniz. Oyuncu rakibimiz yapmış. Sağ kanatta Bailey var. Kiralıklar da bu maçlarda işlemiyor arkadaşlar. O da aklınızda olsun. Çok güzel. Yine Almanya geldi. Khabib Time demiş. Beşiktaş armasıyla. Araya bırakabilirdim ama emin olamadım geçecek mi geçmeyecek mi diye. Inaki Williams'ın ters ayağı 2 bu arada. Bakalım nasıl olacak. Rodrigo. Inaki Williams. Evet. 5 oldu son maç. Ramos, Varane, Inaki. Ramos'u, Varane'ı var. Griezmann'ı var. Inaki'si var. Carrasco'su var. Güzel kadro. Inaki Williams. Burası da bitti. Quitsiz güzel.
Şimdi sırada Premier Lig, Serie A ve Lig 1 var. Acaba bende Lig 1'de Mbappe var mı ya kiralık? O çok kritik bir durum şu anda bizim için. Şimdi ne bitirdik? Bundesliga bitirdik. La Liga bitirdik. Serie A'ya bakalım bir de. Malcuit şöyle gelecek. Tamam, böyle olacağız. Buraya da bunu aldık mı? Tamamız. Haydi devam. Yok, yine teknik direktör. Ay ay Coco Jumbo ay ay. Bir top attı. İlk quit geliyor mu yoksa? Atamadı. Hayır, yedik be. Neyse. Devam. Ah be. La Liga ama Dembele'si 3 kim ya? Stoperleri kim? Onlar kim ki öyle? Victor Osimhen ne kadar güzel vurdu öyle. Hayır, saymadım maçı şu an. Neuer var ama Neuer. Bu arada en iyi oyuncular listesine niye Neuer'i koymadığını çok soru aldım. Neuer'in kendine has bir animasyonu var arkadaşlar. Yakın köşeye gelen şutlarda dizinin üstüne oturuyor ve direkt gol yiyor. O yüzden Neuer'in şu anda oyunda pek bir yeri yok. O animasyon ona çok gol yedirttiği için. Onu da belirtmiş olayım. Cuadrado. Bakalım. Atma lütfen beni, artık da bitirelim şu görevleri. N'Golo Kante. Embolo'dan aklıma geldi. Embolo büyük potansiyelde ama olmadı. O da böyle aklıma geldi, üzüldüm. Kiralık Bailey var. Yedik bu sefer. Evet, hak ettik bunu. Görüşürüz reis. Seni tanımak güzeldi. La Liga gelmiş. O sol bek kim ya öyle? Sol bek kimmiş öyle? Bakayım stoperleri falan. Messi'si var. Enteresan bir takım. Beyhude bir çabaydı bu. Beyhude benim ağzıma nereden takıldı ya? Beyhude neymiş? Ay, Boateng oldum resmen Smalling'le. Hayatımda yediğim en enteresan çalımlardan bir tanesiydi. Attım onu ya. Pedro atarsın oğlum, aferin. Kes cezayı Cuadrado. Çok iyi pas. Gervinho. Evet. Hayatta kimi zaman böyle işte arkadaşlar. Her şey bitti derken yeniden başlıyor. İtalya Serie A ama İbrahimovic'li. İlginç. Khedira var. Merih Demiral. Çok severiz. Deulofeu falan var. Bu adam güçlü kadro kurmuş. Kim lan?
Evet. La Liga geldi. Defanstaki oyuncu iyi bu arada. Ay neydi ya? Unuttum adını ama iyi. Gervinho peki devam. Gosens güzel. La Liga daha geldi. Bir önceki La Liga'ya göre daha basit bir takım gözüküyor. Ama belli olmuyor tabii ki. Pedro. Gider miyim ya? Kim o arkamdaki benim? Volant. Forvet değil mi bu adam? Niye burada? Dur yolcu dur. Eriksen. Ah çok kötü vurdum. Tamam baştan kuralım hata. Güzel. Tek top. Evet. Osimhen. Son maç. Bir Premier Lig. Evet. Güçlü bir takım gelmiş. Mahrez, Firmino.
Başta atsa hiç uğraşmayacağız. Neyse sorun değil. Hadi tamam. Neymiş? Serie A'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Çok iyi pas be. Divock Origi ve gol. Neden çıkmıyorsunuz acaba? Ne mücadele ettik be beyler. Ne mücadele ettik be. Gol atıp çıkaralım. Gol atıp çıkaralım. Evet, evet işte bu. Görüşürüz. Spernausen. <laughs> Enteresan bir maç sonu oldu. 3 oldu. Evet, İspanya ama hızlı bir İspanya değil neyse ki. Yani kanatları çok hızlı olsa bile forvet hattında sadece Inaki Williams hızlı. Diğer oyuncu bilmiyorum gerçi. Adam şimdi belki 95 pace'tir de. Bilmediğim oyuncu hakkında sallamayayım.
Divock Origi, Divock Origi. <clears throat> Yine çıkmıyorlar pozisyonlarına. Yok offside. Divock Origi. Herkes 2-0'da quit atıyor ya. İnanılmaz. <laughs> O kadar kötü ki kadro. Bu sefer İtalya ile karşı karşıyayız. Forvetleri hızlı, o yüzden sıkıntı olabilir. Ama yine Vecino var stoperde. Rodrigo bu çarpışmadan galip çıktı. Rodrigo. Evet. İnanılmaz quit atmıyor kimse. <laughs> Raul Soko. Tek top oyna. Sakinim. Lütfen gir artık lütfen. <laughs> Evet, bir seri daha. Bir önceki seriye göre daha güçlü. Cuadrado stoper kullanıyor. Yakalayacak herkesi. Pis pis. Bruno Perez de iyi. Direkt pace takımı olmuş ya bayağı. Divock Origi. Attı lan quit. Harbiden attı. Evet. Bitirdik. Oh be. Ve son olarak Lig 1-2 Mbappe'miz var arkadaşlar şu an. Mbappe ile oynayacağız ki Mbappe ile oynamak çok zevkli. Ne çok iyi dedim. Lopez var. Volland var. Volland'ın... Yo, Niang daha iyi gözüküyor. Lala var sağ bek. Hadi Mbappe. Bak fakirin bütün umudu sensin oğlum. Bundesliga ile başlıyorum. En çok Bundesliga'ya karşı quit attım galiba ben bugün. Dün Fransa'ya karşı atmıştım. Ama çok Fransa gelmedi neyse ki. Çok iyi pas. Volland. Evet. Şöyle bir. Fransa. Onyekuru. Onyekuru. Offside değil mi? Değilmiş. Kylian. Evet, Kylian. Almanya. En sevmediğim, bize en çok quit attıran ama bu kez Fransa var. Strasbourg. Us.
Kylian. Caicedo, Lozano. Rabiot. Güzel İtalya kadrosu. Tam istediğimiz gibi bir kadro. Hayır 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 hayır. Bravo sana be. Çok iyi pas be. Bir daha Mbappe. Oynuyoruz. Tamam. Rakip uyudu. Evet. Ve son maç ama bakalım son maç mı gerçekten? Bir Premier Lig kadrosu, güçlü Premier Lig kadrosuna karşı oynayacağız. Gözler Mbappe'de olacak. Bailey zayıf halka, bunu kullanabilir miyiz bilmiyorum. Van Dijk güçlü bir takım. Hadi bakalım son maç. Evet. Kylian, sende gözler. Denemek istedim sadece ve oluyormuş gerçekten. Bir kolaylık, gerçek dışı anormal bir gol ama yapmak isterseniz kolaylık olsun diye oldu. Evet arkadaşlar, ikon takası görevlerini bitirmeyi başardık. Uzun bir video olacak diye tahmin ediyorum ama bakalım kaç dakika sürecek video hali. Şuradan görevlerden ikon takasını alalım. Bu arada bu şekilde çok fazla oynayan oyuncu var. Onları savunmak için hep bir adım geri atmanız lazım. Bir adım geri, bir adım geri atarsanız sıkıntı olmaz diyebilirim. Paketleri koruyalım mı? Yok, çok da önemli değilmiş. Ama şunu açtım. Haydi. Walkout. Belçika. MO. Aynı tarife De Bruyne geldi. Kane, Bruno Fernandes, Gnabry, Gueye, Martial var. Açıkçası kadromda kullanabileceğim hiçbir oyuncu yok gibi gözüküyor. Bruno Fernandes olabilir ama onun da altın kartı çok iyi değil. Yine de fena olmayan bir paket açılışı oldu diyebiliriz. Vidal var, Aitor, Lacazette, Vertonghen, Callejon, Tagliafico. 83 üzeri paketi var. 83 üzeri 25 oyuncu açacağız burada. Daha öncesinde YouTube Story'de paylaşmıştım ama görmeyenler için tekrardan banttan bir kayıt gösterelim. Bakalım neler olacak. Evet, geliyor.
El Arabi. Tabii ki El Arabi arkadaşlar. Bu hafta 4. ya da 5. kez El Arabi açıyorum. 83 üzeri paketten bile El Arabi açıyorum. Peşimi bırakmıyor arkadaşımız. Yapacak bir şey yok. Evet. De Bruyne, Koke, Gulacsi, Leiva, Isco, Coman, Brozovic, Tagliafico, Callejon, Banega, Muniain diye gidiyor. Evet, ana hesabımın 85 üzeri paketini de açmak istiyorum. 85 üzeri 5 tane nadir oyuncu verecek bize. Umarım artık güzel bir şey çıkar. Çok rica ediyorum. Normalde saklamak istiyordum ama biraz daha mantıklı geldi şu an açmak. Çünkü kadromu değiştirme şansım olacaktır. Ama güzel bir şey çıkarsa tabii ki. Hadi bakalım. Yani güzel bir şey istiyoruz. Yüksek enerji, her şey yolunda. Haydi. Belçika kaleci verdi. Evet. Courtois. Arkasından Neymar, Mbappe, Messi, De Bruyne. Onun dışında Ronaldo'yu kaçırdık ama yapacak bir şey yok yani. Bakalım ne var? Immobile, Fabinho, Vardy, Mahrez maalesef olmadı. Şimdi arkadaşlarım paketleri var. Oradan umutluyum ama bakalım. Haydi haydi, güzel enerji. Hadi ya. Güzel bir şey istiyorum gerçekten. Sarper abinin paketini açıyoruz. 83 üzeri 25 tane oyuncu verecek bize. Sırbistan, Meo. Milinkovic Savic. Arkasında güzel bir şey olabilir. Hala umudumuz var ama bakalım. Göreceğiz. Milinkovic Savic'in arkasında ne var?
Hadi bakalım. Haydi bu. Point'in de fake'ini attın. 85 üzeri güzel bir şey açmazsan üzüleceğiz. Paylaşımlı oyundayız. Paketi İbo açtı. Fabinho geldi. Yine istediğimizi alamadık. Yani şu videonun tamamında iyi bir şey açsaydık gerçekten güzel olacaktı. Evet. Fabinho'nun arkasında yine bir şeyler olabilir ama çok da fazla bir umudum yok açıkçası. Evet. Şaşırmadık. Fabinho, David Silva, Icardi, Skriniar ve Donnarumma. Maalesef buradan istediğimizi bulamıyoruz. Son olarak Fak Fakir'in... Dur yapma, ne yapıyorsun? Acı sıra tatlı sıra bir paket açılışının daha sonuna geldik. Arkadaşlarıma çok teşekkür ederim benimle paketlerini paylaştıkları için. Umarım bir daha paylaşabilirler. Gerçekten çok şanssızız bu aralar. Ama bir dahaki videoda şansı kırmak için uğraşacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.